Tamam. Şimdi sağ ayağı at. Heh. Sol ayağı attık. Sağ ayağı attık. Önüne bakarsın, dik dur. Böyle yürüyoruz, tamam. Yani korkmaya gerek yok. Şu ayağın tabanı tam bas. Topuğu tabanı tam bas şöyle. Heh. Yani günde nasıl yürüyorsun bu şey? Hiç baston değnek kullanmadan o şekilde atabilirsin adımı.
Günü belli olunca ben sana
Allah Allah, sana bak. Olmuşsun sen burada. Ha, aferin. Akıllı çocuksun sen. Hareketlendi, sıkıntı kalmamış. Yaraları da artık yani yavaş yavaş şimdi açık bırakıyoruz, tamam? Tamam, süpersin. Tamam, gayet güzel. Ayak bileğini de oynatsana bir bakayım şunu. Hı. Süper. Tamam, tamam. Şimdi Alparslan bizim yedi yaşında bir erkek hastamız. Yani bize geldiği zaman bir ağır travma geçirmiş. Bu genelde travmalar araç dışı trafik kazası olur ya da yüksekten düşme. Bunlar yüksek enerjili travma dediğimiz gruplardan. Bir taraftan şanssızlık, bir taraftan da bir çocuğun şansına diyelim. Bu da da devletin sağladığı bazı imkanlar da var. Bunların içerisinde hava ambulansı ile bize nakil olması bizim e, hastamız açısından büyük bir şans oldu. Ama e, bunun yanında da m, bu hastaları karşılayan bizim acil e, hekimlerimiz var. E, travma grubumuzun e, e, <coughs> travma grubumuzun da e, ekibi var ve bunun yanında anestezi ekibimiz de çok ciddi bir e, destek sağladığı için ilk yaralanmasındaki yapılan e, ilk müdahale bizim için çok önemli oldu. O açıdan yani ilk girişteki yaptığımız çocuk için yapılan cerrahi girişimler olsun, takipler olsun, ilaç tedavisi olsun, orada çok bir başarı yakaladığımızı düşünüyorum. E, sonucunda da bugünkü yani iki aylık sonundaki son duruma ulaşmış olduk. Yani hastayı taburcu etmekte daha çok e, nasıl diyeyim, mutluluk duyuyoruz.
O gün e, Bakıt hocamla beraber nöbetçiydik. E, Alparslan gelmeden zaten haberi bize geldi. E, biz de e, hani yedi yaşında olduğunu falan duyunca e, hemen alelacele aşağı acile indik. E, hemen yavrumuza kapının girişinde e, ilk müdahalesini yaptık. Değerlendirdik. Maalesef yaraları çok kötüydü, çok ciddiydi. E, yani buraya gelmesi, e, E, bu imkanlarımız, devletimiz yine sağ olsun, var olsun, bu e, çalışma olanaklarımız, elimizdeki aletlerimiz sayesinde e, planlamasını yaptık. O gece hemen gelir gelmez e, ameliyata aldık. İlk müdahalesini gerçekleştirdik. Sonrasında da e, e, bunları güzel bir şekilde planlayaraktan, e, çünkü yaraları e, açık durumdaydı. E, cildi e, maalesef kötü durumdaydı. Başka yerlerden doku nakilleriyle e, ameliyatlarını gerçekleştirdik. Yani şöyle, ben e, o gün ilk geleceğini duyduğumda kendi çocuğumun da başına gelebileceğini düşünerekten e, yani yapmamız gereken ne varsa yapmalıyız düşüncesiyle e, yani Allah'ın da bize vermiş olduğu ilmi e, hastamıza e, faydalı olaraktan kullanabilmek için elimizden ne geliyorsa yapmaya çalıştık. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. E, İnşallah yakın zamanda yürüyerekten de taburcu edeceğiz. E, tabii ki inşallah böyle kazalar olmasın. E, bu, bu tarz ameliyatlara gerek olmasın. Ama e, biz de bunları burada yapabildiğimiz için e, çok gururluyuz, çok mutluyuz.
Çok büyük bir şok geçirdim. Hani oraya gide, nasıl gittiğimi bilemedim daha doğrusu. Yolda araba var mı yok mu hiç umursamadan koşturarak gittim ve onu o halde gördüğümde zaten dayanamadım. Ve iyi olduğunu görüyorum, sesini duyuyorum ama yine çok büyük bir travma, hani onu düşünemiyorum bile. Ben o travmayı yaşadıysam o daha kötü yaşamıştır. Ambulans aldılar. Direkt hani helikopter geleceğini söylediler. Çok şükür hani öyle bir imkanlarımız var ki devletimizden çok sağ olsunlar. Helikopterle direkt hiçbir müdahale yapılmadan buraya geldi. O da çok büyük bir şans oldu bizim için. Doktorlarımız olsun, şeylerimiz olsun, hepsi canla başla hani çocuğumuzu sağlam çıkarabilmek için elinden geleni yaptılar çok şükür. Çok mutluyum. Hani o e, bir daha yürüyemeyecek şeyini aştık artık. Bu duruma geldik. Çok çok güzel, çok mutluluk verecek bir şey. Bu da doktorlarımızın sayesinde oldu. Yani çok büyük bir emek var burada. Gerçekten hepsine çok teşekkür ediyorum.
İki hafta ben öyle biliyorum. İki ay buradaydım. Ya hastane süreci güzel geçti. Ben sevdim hastaneyi. Yani muhabbet ediyoruz. Onlarla konuşuyoruz. Bana iyi bakıyorlar yani.